Beyler videoya geçmeden önce size güzel bir haberim var. Her gün saat 20.00'da Kick'te yayındayız. Gelip bir takip ederseniz çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Kardeşim selamünaleyküm. Ne yapıyorsun sen burada?
Ya çekeceğim de benim.
Ne?
Çekecek kral.
Kanka senin ses hiç anlaşılmıyor ki ya.
Hiç mi anlaşılmıyor?
Hiç anlaşılmıyor. Sen böyle rol yapamazsın bu sunucuda.
Nasıl ya? Vallahi öyle, evet.
Biz seni banlayalım. Sen bir mikrofon al gel.
Ne banlıyorsun reis ya? Yap.
Bir banlayalım, ne olacak?
Abi bu F8'den düzelmiyor muydu? Ben mi yanlış biliyorum? Aynen.
Düzeltebilirsin aslında F8'den. Bak dinle beni, F8'e bas. F8'den Launch'a gel.
Tamam.
Launch'tan SP'ye gel. Orada Black Map var. Oradan onu biraz yükselt. Map ayarını kıs az bir şey. Kıstı.
Vay ananı.
Kıstı kıstı. Sıkıntı yok. Admin olarak ilk icraatımı yaptım.
Allah hotfix, hotfix.
Bekle. Kökten fixledik adamı. Bekledir. Hanımefendi ne yapıyorsunuz hanımefendi?
Ne yapıyor bu? Role girmiyor kardeşim. Refuse RP yapıyor.
Rolü reddetti bildiğin. Hanımefendi.
Hanımefendi.
Hanımefendi. Hanımefendi buraya gelin hanımefendi.
Tecavüz et.
Hanımefendi niye refuse RP yapıyorsunuz acaba? Hanımefendi bir şey mi yaptık hanımefendi?
Bekle.
Niye kimse konuşmuyor bu şehirde ya? Hanımefendi alo.
Bak
Hanımefendi alo. Hanımefendi. Hanımefendi.
İntihar mı edeceksiniz?
Galiba intihar edecek. Hanımefendi niye refuse RP yapıyorsunuz? Buraya gelin hanımefendi alo. Bak hala refuse RP yapıyor ya. Ya amına korum refuse RP'sini.
Ananı.
Bırak kanka ya.
Oh be.
Role girmeyi reddediyor. Kanka bir bakar mısın? Birader. Kral bakacağım mı bakmayacaksın mı? Konuşmamayı tercih ediyorsun. Sana diyorum alo. Kral bu arkadaşı tanıyor musun? Kral arkadaşı tanıyor mu?
Arkadaş dilsiz ya.
Kral siz troll müsünüz?
Yok, biz troll değiliz. Biz yeni başladık.
Emin miyiz?
Eminiz.
Niye gülüyorsun?
Ne?
Adminim diyorum, adminim, niye gülüyorsun?
Sesim biraz değişik geldi de.
Adam olun. Bunun da mikrofonu yoksa rol yapamaz kanka. Üstünüzdekileri değiştirin yani, böyle rol yapamazsınız.
Tamam.
Bu ne böyle, baksana pantolonu, bu üstünüz ne böyle yani?
Tamam, ben söylerim, mikrofon alır. Ya benim param yok, alamıyorum ki.
Param yok diye bir şey yok yani kardeşim. Baksana şu adamın tipine. Ben bunu görsem direkt troll derim. Şuna bak. Yapmayın oğlum. İleride bir gün büyüyeceğiniz lan. Rol yapacağınız lan.
Tamam.
Biraz medeniyetli olun kardeşim ya. Hadi koşun dağılın gidin buradan hadi. 3 saniyeniz var. 3, 2, 1. <laughs> Kanka nasıl kaçtı lan? Adam motoru bıraktı kaçtı. <laughs> Birader sen ne yapıyorsun birader? Alo. Birader cevap versene birader.
Ah.
Ayılıyor falan. Emot atıyor oğlum.
<laughs> Birader niye ters şeritte duruyorsun?
Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Niye öyle hızlı geliyorsun ya? Ayıp değil mi ya?
Şeridimde gidiyorum ben. Niye ters şeritte dümdüz duruyorsun?
Bu arada ama seni tebrik ederim bak. Seni tebrik ederim. Sunucuda kaza RP'si yapan ilk kişisin.
Ne için? Lütfen şeridinde gider misin bir dahakine?
Bir de kibar. Of senin gibi oyuncuyu yerler fıstık.
Sen beni tenhaya götürmeden ben gidiyorum.
Selamünaleyküm, bu araba senin mi?
Yo gel buraya, buraya gel buraya.
Sen bu araba senin mi kardeş?
Bu araba benim kardeş ha. Ne oldu söyle.
Tamam, bir kilidi aç bakayım. Kilidi aç kapat yap bakayım bir.
Ha. Yapmıyorum kardeşim, niye?
Ben bu araba sahibini tanıyorum çünkü. Ne yapacağız şimdi?
Kim bu arabanın sahibi kardeşim?
Benim arkadaşım, aç bakayım bir kilidini, aç kapa yap bakayım bir.
Yo kardeşim, bu araba benim.
Aç kapa yap bir.
Kardeşim ben bu arabayı admin menüden bastım, tamam mı kardeşim? Bu araba benim. Tamam, sıkıntı yok yani kardeşim.
Tamam, sen şimdi bu arabayı aç kapa.
Tamam.
Tamam bu arabayı sen aç kapa yap bir gireyim ben bir.
Kardeşim admin menüden bastım diyorum. Devam et hadi.
Tamam sen aç kapa yap bir, aç kapa yap bir.
Yapmıyorum kardeşim, devam et.
Yap aç kapa, aç kapa yap.
Kardeşim admin menüden bastım diyorum. Sunucu sahibim diyorum. Sen ne anlıyorsun sen? Amına kodum seni. Adamı kaçırdık senin yüzünden. RP yapacaktım ne güzel adama.
Kral vallahi uçtum ya.
Vallahi özür dilerim baba ya, biliyor musun? Böyle şey olmasını istemezdim ben de.
Kral bir 100 bin 100 bin atabilir misin?
Kaç bin?
Hastaneden masraf çıktı. 100 bin 100 bin.
Kral siz tefeci misiniz, dolandırıcı mısınız amına koyayım? 100 bin ne?
Kral hastane öyle dedi ya.
Hastaneye ne ara gittin geldin sen? Amına kodumun seni. He?
Ne diyorsun lan?
Senle konuşuyorum, 100 bin lira ne? Tefeci misiniz siz? Dolandırıcı mısınız kardeşim? Devam et yoluna kendi bana burada.
Reis isim ne?
Kardeşim bak takip etme, ikinizi de öldürmek durumunda kalacağım yoksa bak.
Yok ya, isim neydi onu soracaktım.
İsmini neden soruyorsun sen? Oo. Kardeşim buraya gel kardeşim. Al işte baba, yaptığınızı gördünüz mü? Yaptığınızı gördünüz değil mi baba? Şimdi siz bana 100 bin dolar vereceğiniz.
Aynen.
Hastane masrafı. Hastaneye gittim geldim.
Sen niye küfür ettin bana?
Baba ben niye küfür ettim? Sinirlendiriyorsun adamı. 100 bin dolar ne ya?
Reis.
Siz benim 100 bin dolarımı versenize baba. Nakit istiyorum.
Niye küfür ediyorsun dayı?
Baba yani sana küfür ettik de yani şey etmedik öyle. Şaka amaçlı yani, anladın?
Edemezsin kardeşim.
Ederim baba, nasıl edemem? İn bakayım sana motordan bir seni döveyim bir yer. Yerden yere vurayım seni.
Aa, aa.
Ah! Ne oldu? Oğlum admin mi izliyordu? Bu ne oğlum? RDM, Retard RP ve izinsiz... Ne diyor oğlum? Bu ne diyor la kardeş? Kardeşim beni de bıraksana ya.
Nereye bırakayım?
İstediğin yere. Galeriye bırak.
İşaretle.
İşaretlemiyorum. Sen şey yap. Düz. Düz git sen.
Tamamdır.
Buradan sağa dön. Tamam. Düz. Buradan sol. Tamam. Buradan bir daha sol. Tamam. Teşekkür ederim. Buradan bir daha sol baba. Bir daha sol baba. Buradan sağa. Ben hatırlıyorum. Ben biliyor musun? Ezberledim map'i. Buradan sağ dayı. Buradan da sağ. Kral buradan sağ. Yanlış döndün ha. Buradan sağ. Buradan sola baba. Buradan bir daha sola.
Baba nerede bu ya?
Arıyorum arıyorum bir dakika. Buradan bir daha sola. Bir daha sol. <laughs> Ne oluyor oğlum bana bir... Buradan bir daha sağ. Buradan sağ. Yanlış gidiyorum baba. Hop kardeşim. Yanlış gidiyorsun alo. Nereye götürüyorsun beni kardeş? Baba bak.
Sen rahatta kalsan.
Bak ben Adanalıyım ha. Öyle bizi kaçırmaya falan çalışma yani.
Abi biz de Urfalıyız ha.
Yani Urfa'yı yedirtme bana burada. Acılı Urfa yerim yani.
Vallahi Adana'yı bir yerim.
Aa, buradan sağ baba.
Biz de yeriz ha. Biz de Urfalıyız.
Buradan bir daha sağ, bir daha sağ. Buradan da sağa dön. Sen Urfalısın ha.
E abi.
Buradan da sağ kral. Urfalısın ha. İyi ya Urfalım.
Abi iner misin? Abi iner misin?
İleri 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 ileri.
Abi arabadan iner.
İleri ileri.
Abi arabadan iner misin? Abi arabadan iner misin?
İleri kardeşim bak ben sana dua edeceğim ben. İleri.
Duana ihtiyacım yok abi. İner misin arabadan?
İniyorum. Tamam kardeşim sen beni götürme kardeşim. Tamam. Kardeşim aşağı insene. Birader aşağı in aşağı. Gel gel buraya gel. Kral ben meleğim de sen niye troll yapıyorsun? Cevap versene kardeş. Kral bu tip ne, senin ayakların falan nerede? Sen trollcü müsün? Alo. Kardeşim bu sunucudakiler niye konuşmuyor? Burada mısın kardeşim? Kardeşim burada mısın? Cevap versene. Adam quit at ya. Baba sür baba, öndeki aracı takip et baba. Çabuk. Öndeki aracı takip et. Takip et öndeki aracı. Bak sola döndü, sola döndü. Takip et. Bas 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 bas. Yakala çabuk yakala. Yakala yakala, takip et onu. Vur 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 vur. Kardeşim dur kardeşim. Kral. Takım elbiseli kral.
Ne oldu?
Bir gel buraya gel gel. Baba sen ne yapıyorsun?
Şey yapmıyorum.
Gel gel bir gel bir gel. Kardeş bir gel. Sen ne yapıyorsun baba?
Ben hiçbir şey.
Sen troll yapıyorsun. Bana bildirim geldi. Report attılar bana. Dediler Ege troll yapıyor dediler.
Bir şey yapmıyorum abi.
Yapmıyorsun değil mi, eminiz?
Yok abi.
Tam troll yaptığını görmeyeyim bak, banlarım ha.
Tamam abi.
Tamam. Sunucuya yeni gelmişsin böyle mafyatik mafyatik takımlar giymişsin.
Tamam.
Mafya mı sanıyorsun sen kendini?
Yo.
Burada bir mafya varsa o da benim ha, söyleyeyim sana.
Tamam abi.
Tamam, ayağını denk al.
Tamam.
Hadi git buradan. Döveceğim, öldüreceğim şimdi ya. Al arabanı git lan. Çık buradan dışarı çık. Ne dedin sen? Oğlum buraya gel lan. Lan sen kime küfür ediyorsun lan?
Abi sana etmedim ya.
Lan oğlum bak sen kime küfür ediyorsun lan? Baba şş, kral Kerem kardeş. Selamünaleyküm. Cevap vermiyor ama. Diğerleri nerede? Birader. Birader. Hop. Kral burada mısın? Dur dur dur. Yapma. Amına kodum seni. Ne yapıyorsun sen? Konuşsana oğlum. Zıngıldatırım seni ah. Ben adminim yani, ben söyleyeyim onu da. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kral bu arabaları buradan çekin ya.
Niye?
Garaja koyun kral. FPS drop yiyoruz ya. Şikayet geliyor reporttan durmadan ya.
Garaja mı koyalım?
Aynen garaja koyun kral. Şikayet geliyor yani. FPS drop yiyormuş millet.
Tamam. Tamam tamam eyvallah.
Tamamdır baba.
Tamam.
Tamam hadi koyun, bekliyorum. Baba şey yapın, araçları koyun da. FPS drop oluyormuş biliyor musun? Kızıyorlar ya. Şu aracı da koyar mısın baba şu ileridekini ya? Ha onu da bir koyalım sana zahmet. Oğlum adamlar mekaniği bıraktı gitti la. Tamamdır kral, teşekkür ettim, hadi görüşürüz. Oğlum vuracaktım da vurmayacağım. Kardeşim selamünaleyküm, buraya gel.
Ayıp.
Kardeşim sen troll yapıyor musun? Report geldi.
Yo.
Nasıl yiyor? Senin ID'yi verdiler bana.
Yo.
Dediler bu adam troll yapıyor 2 saattir bir tane kadına taciz ediyor dediler.
Yok reis, ben değilim o.
Nasıl sen değilsin ya? Kardeşim senin anan bacın yok mu? Sen niye milletin karısına şey yapıyorsun? He? Anası kurban cevap versene.
Reis ben değilim.
Nasıl sen değilsin kardeşim? Senin anan bacın yok mu? Sen niye milletin karısına şey yapıyorsun?
Ben öyle bir şey demedim ki kimseye. Yeni girdim.
Niye yapıyorsun oğlum? Ha? Ha amına kodum niye yapıyorsun lan?
Ben gözle.
Kodum. Sen kime bulaştığının farkında mısın lan? Kodum sen adminim lan, adminim ben. Sunucu sahibim oğlum ben. Biz senin gibi insanları sunucumuzda barındırmıyoruz ha. Tamam baba. Herkesin anası bacısı var yani ha. Tamam. Onun kim ne oluyor? <laughs> Ne oluyor oğlum? Allah! Aa! Hard roleplay kası kral. Kaç buradan. Selamünaleyküm kardeş.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Birader selamünaleyküm.
Korkutma adamı.
Ben loglara baktım da sen dupe yapıyor musun burada?
Ne yapıyorsun?
Dupe dupe. Dupe yapıyor musun baba? Alo.
Alo.
Kardeş dupe yapıyor musun burada?
Dupa ne? Dupa.
Dupa şey tıpa tıpa. Dupe diyorum kardeşim. Dupa dupa ne ama?
He.
<laughs> Kafamı karıştırdın am.
Dupa ne oğlum?
Dupe dupe. İtem kopyalıyor musun?
Yok.
Nasıl yok? Bir ellerini kaldır bakayım bir.
Bende öyle şeyler yok. Kaldıralım.
Kaldır baba ellerini. Bakayım. Ha tamam. Yanlış ihbarmış o zaman. Kral sıkıntı yok. Devam edebilirsin. Hadi görüşürüz.
Sen
Elinde böyle admin mi olur ama? Elinde pompalı var adminin. Kardeşim sen böyle admin mi gördün hayatında? Kardeşim dur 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 dur. Dur dur. Şşş, dursana lan. Lan dur lan. Oğlum dursana. Oğlum dur lan. Şşş, dur dur. Dur dur. Sen niye troll yapıyorsun lan benim sunucumda?
Ne trolü ya?
Oğlum bu kıyafetler ne? Sen niye troll yapıyorsun?
Ne trolü?
2 saattir report atıyorlar Enes troll yapıyor diye.
Yo.
Oğlum senin adın Enes değil mi?
Evet.
Sen niye troll yapıyorsun baba?
Troll yapmıyorum. Ben daha yeni yeni girdim.
Yapma kardeşim yani.
Yeni yeni girdim oyuna.
Sunucu benim sunucum yani kardeşim. Benim sunucumda troll yapamazsın ha.
Tamam.
Tamam baba.
Sıkıntı yok. Ben daha yeni geldim ya.
Tamam. A, pardon pardon.
Tamam.
Sıkıntı olamaz zaten de yani benim sunucumda, tamam.
Yo yo, bir şey yapmadım.
Tamam hadi devam et yoluna, öldürmeyeyim seni burada, tamam.
Kodum. Kardeşim selamünaleyküm. Şş, gel gel. Nereden geliyorsun sen buraya?
Abi ben yeni geldim ya bir şeyden.
Yeni mi geldin? Oğlum niye yalan söylüyorsun lan?
Yabancı Nasıl abi?
Oğlum az önce report attılar bana.
Yok abi.
Nasıl ya? Dediler bu piç troll yapıyor dediler.
Abi yeni geldim daha bu şehre.
Valla bana dediler bu troll yapıyor dediler.
Yok abi yok.
Troll yapmıyorsun değil mi?
Yapmıyorum abi, daha yeni geldim.
Şey yazmışlar, demişler ki bu troll yapıyor çocuğu yazmışlar.
Yok abi, yalan.
Yalan mı?
Yalan yalan.
İnanmıyorum o zaman bunlara.
İnanma abi, ben daha yeni geldim bu şehre.
Troll yapmıyorsun yani.
Yapmıyorum yapmıyorum.
Yapamazsın zaten lan. Sen kimsin? Kral selamünaleyküm. Kral galeriyi boşaltalım. Galeriyi boşaltalım beyler. Reis rica etsem galeriyi boşaltın acil acil.
Galeriyi boşaltı, tamamdır.
Map'i siliyoruz map'i. Yeni map yükleyeceğiz. Baba şş.
Tamam kral, bir iki dakika bir yere gitti, gelecek gelecek benim arkadaş.
Kral çabuk gelsin. Galeriyi boşaltın. Map'i siliyoruz. Yeni map yükleyeceğiz buraya, aşağı düşersiniz. Tamam.
Ha tamam o zaman.
Tamam kral yani tam arkadaş gelsin, çabuk gidin buradan. Uzaklaşın.
Tamamdır kral, tamamdır.
Baba hadi boşaltsanız da ya.
Abi ne yapayım, gel arıyorum açacak şimdi, bir dakika.
Ya developer beni bekliyor. Map'i silecek, hadi hadi. İkiniz varsınız sadece.
Tamam. Ben koşayım abi istiyorsun.
Koş koş uzaklaş buradan acil. Bak siliyor, map'i silecek çünkü. Kardeşim kral o birader. Şşt, ya hadi birader ya, hadi birader ya. Kral acil. Ne oluyor? Kral kral acil boşalt, acil acil. Galeriyi boşalt acil. Map'i siliyoruz.
He, beni boşaltsana kanka.
Aşağı düşersin, acil diyorum sana. Boşaltayım seni bir dakika.
Kanka ben seni troll sandım. Ben
Troll mü sandın sen beni? İn aşağı in.
<laughs>
İn aşağı in. Aşağı in sen. Troll mü sandın sen beni?
Onu yapamaz.
Beni trollüyorsun ha?
O ya yapamaz.
Anas kurban seni. Ha sen beni trollüyorsun ha?
Onu yapamaz. Şşş. Oğlum göremiyorum.
Anas kurban seni.
<laughs> Göremiyorum.
Ha anas kurban gel buraya gel.
Göremiyorum.
Buraya gel buraya anas kurban gel gel. Buraya gel anas kurban. Gel lan buraya, kaçmasan oğlum. Lan buraya gel buraya. Anas kurban seni, buraya gel.
Göremiyorum.
Amına kodum seni. İhlal nedeniyle uzaklaştırıldım. Gene mi amına koyayım?